Kadın Dayanışma Merkezi her şeyden önce erkeklerin şiddetine ve egemenliğine karşı kadın dayanışmasıyla ve birbirimizin deneyiminden öğrenerek güçlendiğimiz yerlerdir. Dayanışma merkezlerinden çeşitli destekler alabiliriz. Her ne kadar her birimizin şiddetten uzaklaşmak ya da etkilerini azaltmak için ihtiyaç duyacağı destekler biricik de olsa hepimiz için ortak olan bir takım ihtiyaçlar var. Bu ihtiyaçlara dayanışma merkezlerinde karşılık bulabiliriz. Dayanışma merkezi genel anlamda erkek egemenliğinin bize dayattığı o kısıtlı seçeneklerin ötesini görebilmemizi sağlar. Verilen desteğin ve kurulan dayanışmanın temeli Mor Çatı'nın benimsediği feminist sosyal çalışma yöntemlerinin yanı sıra 1990'dan bu yana Mor Çatı'ya başvuran kadınların, Mor Çatı gönüllülerinin deneyimleriyle de şekilleniyor. Mor Çatı'da kadınlarla dayanışma kurarken benimsediğimiz bir takım temel ilkeler var. Bunların başında erkek şiddetinin toplumsal bir sorun olduğunun kabulü yatıyor. Kadınların şiddete maruz kalmasının nedeni davranışları, içinde bulundukları toplumsal statü, ekonomik koşulları, eğitim durumları vesaire değildir. Aynı şekilde şiddet uygulayan kişinin münferit bir durumu da değildir. Kadınların şiddete maruz kalmasının nedeni cinsiyetleri ve cinsiyetleri nedeniyle maruz bırakıldıkları ayrımcılıklardır. Şiddet gören kadınları belli bir etiketle anmamak da ilkelerden bir diğeri. Kadınlar mağdur oldukları için şiddet görmezler. Hatta şiddete maruz kalırken bazı güçleri ellerinden alınmakla birlikte bazı açılardan güçlenebilirler bile. Dayanışma kuran gönüllü tam da bunu yapmaya çalışır. Şiddete maruz bırakılan kadının bu süreçte nasıl güçlendiğini kendisine de göstermeye çalışır. Bu yüzden de dayanışma kuran Mor Çatı gönüllüsü ya da sosyal çalışmacı kadının potansiyelini ortaya çıkarabilmek için her şeyden önce onun gücünü görmeye odaklanmalıdır. Mor Çatı gönüllüsü olan kadınla Mor Çatı'dan destek almak için başvuruda bulunan kadın aslında aynı sistem tarafından baskılanan kadınlardır. Bu yüzden dayanışma merkezinde feminist yöntemin altını çizdiği birlikte güçlenme, birbirinin deneyiminden öğrenme oldukça önemlidir ve çalışmanın tam da odağında durur. Bazen şiddete maruz kalan kişinin kendisi "Peki ben ne yapmalıyım?" sorusunun yanıtını duymak isteyebilir ve bazen o yanıtı vermek daha kolay gelebilir. Ama yanıtımız her ne olursa olsun kişinin kendi hayatıyla ilgili uzmanlığına erişmemiz mümkün değil. Tam da bu yüzden şiddete maruz kalan kişinin kendi ihtiyaçlarını, kendi potansiyelini görebilmesi için desteklemek, kendi kararlarını verebilmesi için alan açmak ama onun adına karar vermemek önemli.
Dayanışma merkezinden destek alırken doğru bilgiye erişiyor olmanız önemli. Bilgi bize bir güç sağlar. Şiddetten uzaklaşmak için ihtiyaç duyduğumuz güçlerden birisi de doğru bilgiye sahip olmaktır. Dayanışma merkezinden alacağınız bilgi sadece yasalarda, mevzuatta yazılı olan bilgiden ibaret olmamalı. Aynı zamanda uygulamada karşılaşabileceğiniz olası zorluklara ilişkin başka kadınların deneyimlerini de gönüllüler, sosyal çalışmacılar sizinle paylaşabilirler. Dayanışma merkezine başvurduğunuzda paylaştığınız tüm bilgiler gizli tutulur. Sizin onayınız olmadan herhangi birisiyle paylaşılamaz. Her kadın biriciktir. Yaşadıkları ve ihtiyaçları da öyle. Bu yüzden dayanışma merkezinde sunulan desteğin birey odaklı olması ve kadının ihtiyaçlarına ve yaşantısına bütüncül bakması önemlidir. Dayanışma merkezinden tüm kadınlar destek alabilir. Ayrımcılık olmaksızın dilimiz, dinimiz, etnik kökenimiz, cinsel yönelimimiz, cinsiyet kimliğimiz ne olursa olsun şiddete maruz kalmamızın, erkek şiddetine maruz bırakılmamızın nedeni cinsiyetimiz. Bu yüzden ayrımcılık olmaksızın tüm kadınların destek alabilmesi, ayrımcılık yaratan alanların ortadan kaldırılması çok önemli. Dayanışma merkezlerinden alacağınız tüm destekler ücretsizdir. Dayanışma merkezleri anlatabilmek, bilgi almak ve kendi hayatlarımızla ilgili karar almak için destek alabileceğimiz yerler. Dayanışma merkezlerinde size doğrudan sosyal, hukuki, psikolojik destekler sunulabilir. Sığınağa gitmeden de çeşitli yönlendirmelerle ve dayanışma merkezinin koordinasyonuyla şiddetten uzaklaşmak için destekler alabilirsiniz. Dayanışma merkezinde sunulan sosyal destek süreci şiddete maruz kalan kadının dayanışma merkezine başvurmasıyla başlar. Dayanışma merkezine çoğu zaman telefonla, zaman zaman e-mail yoluyla, bazen de yüz yüze görüşmek üzere gelerek destek alabilirler kadınlar. Dayanışma merkezinde değerlendirme sürecinde kadının yargılanmadan dinlenmesi, yargılanmadığını biliyor olması oldukça önemli. Bu görüşme yapıldıktan sonra dayanışma kurulan kadının kendisiyle beraber bir yol haritası çizilir. Plan, belirlenen yol haritası ne olursa olsun aslında çok önemli bir nokta var. Şiddet sürerken özellikle can güvenliği tehlikesi söz konusuysa aslında karar almak çok da kolay olmayabilir. Aynı şekilde psikolojik şiddete maruz kalan kadınların da harekete geçmek için öncelikle belki bir ruhsal desteğe ya da sistemli başka türlü bir sosyal çalışmaya ihtiyacı olabilir. Bunu göz önünde tutmak oldukça önemli. Değerlendirme sırasında bir risk analizi ve bu risk analizine göre bir güvenlik planı yapılır. Ama uygulama sırasında bu risk analizini tekrar gözden geçirmek, güvenlik planını gerekiyorsa yenilemekte fayda var.
Çünkü uygulama başladıktan sonra şiddet uygulayan kişinin yarattığı tehlike potansiyeli artabilir, değişebilir. Bunu gözetiyor olmak güvenliğimiz için olmazsa olmaz. Uygulama sırasında karşılaşılan zorlukların kişilerden kaynaklı olabilir, sistemden kaynaklı olabilir, kayıt altına alınması ve bunlara ilişkin politika üretilmek üzere ortaya konulması, ortaya çıkarılması da dayanışma merkezinde sunulan desteğin önemli bir parçasıdır. Dayanışma merkezinden doğrudan alabileceğiniz bir diğer destek hukuki destektir. Eğer hukuki bir süreç başlatmayı düşünüyorsanız yahut hukuki süreçlere dair kafanızda soru işaretleri varsa dayanışma merkezindeki avukatla görüşüp aklınıza takılan tüm soruları ona sorabilirsiniz. Dayanışma merkezinden psikolojik destek de alabilirsiniz. Bazen yaşadıklarımızın üstesinden gelmek ya da içinde bulunduğumuz şiddet ortamından uzaklaşmak, etkilerini azaltmak için bir psikoloğun desteğine de ihtiyaç duyabiliriz. Eğer böyle bir ihtiyaç görüyorsanız dayanışma merkezinde doğrudan bir psikologla görüşmeniz de mümkün. Şiddetten uzaklaşmak için ihtiyaç duyabileceğimiz şeyler aslında sınırsız. Her birimiz için değişebilir ve bunların hepsinin dayanışma merkezindeki uzmanlar tarafından ya da gönüllüler tarafından karşılanması olası değil. Bu nedenle bazı destekler için bir takım kurumlara yönlendirilmemiz gerekebilir. Dayanışma merkezinde sizinle çalışmayı sürdüren sosyal çalışmacı ya da gönüllü aynı zamanda bu desteklerin koordinasyonunu da yapar. Örneğin şiddetten uzaklaşmak için önce iş bulmaya ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz ve nereden başlayacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Sosyal çalışmacı sizi bu konuda bilgilendirir ve karşılaşabileceğiniz olası zorluklarla ilgili bilgi sahibi olarak yola başlarsınız. Yahut çocuğunuzu kreşe göndermeden işe başlamanız mümkün değildir. Kreş desteğine nasıl ulaşabileceğinizle ilgili bilgilendirilirsiniz. Yahut ulaşmanız için sosyal inceleme raporu, dilekçe vesaire konusunda desteklenebilirsiniz. Yani ihtiyaç duyduğumuz uzmanlaşmış destekler konusunda da dayanışma merkezinden bir takım yönlendirmeler yapılabilir ve bu yönlendirmeler sırasında ihtiyaç duyduğunuz başka destekler olursa tekrar tekrar dayanışma merkezini arayarak destek talep edebilirsiniz. Kadınlar gibi çocuklar da erkeklerin şiddetine maruz kalabilirler ya da şiddete tanıklık ettikleri için destek almaya ihtiyaç duyabilirler. Dayanışma merkezleri bu nedenle aynı zamanda çocukların da destek alabileceği yerlerdir. Çocuklar dayanışma merkezinden kadınların aldığı gibi sosyal destekler alabilirler. Örneğin eğitimleriyle ilgili, kendi hayatlarına devam etmeleriyle ilgili, onları durduran konularla ilgili sosyal çalışmacıdan destek alabilirler. Çocuklara yönelik uzmanlaşmış hukuki destek anneleri üzerinden onlara sağlanabilir ya da ihtiyaç duydukları ruh sağlığı desteğini çocuklar konusunda uzmanlaşmış bir psikologla beraber alabilirler. Başvuruda bulunan kişiyle sosyal çalışmacı bir plan yapmış olabilirler. Ancak kadın bu planı uygulamak istemeyebilir. Hala şiddet yaşantısı devam ediyor olabilir. Sosyal çalışmacının burada emin olması gereken bazı şeyler var. Eğer ki kadının içinde bulunduğu riskli durum devam ediyorsa ve kadın bu riskleri görmüyorsa bu riskleri ona göstermesi gerekir. Birlikte muhakkak bir güvenlik planı yapmaları gerekir.
Danışanın acil durumlarda nereden destek alabileceğini bilmesi için ona bir takım bilgiler iletmesi gerekir. Bir diğer önemli nokta da danışanın kararı ne olursa olsun tekrar başvuruda bulunabileceğini bilmesidir. Şiddete maruz kalan kadınların şiddetten uzaklaşmasını zorlaştıran şeylerden birisi de kadınların yalnızlaşmasıdır. Kadınlar şiddet gördükleri süreç içinde bazen şiddet uygulayanın izolasyonu nedeniyle, bazen şiddete maruz kalmanın psikolojik etkileri nedeniyle, bazen de çevrelerindeki sosyal ağlarındaki kişilerin onları yalnız bırakması nedeniyle yalnız kalabilirler. Bu nedenle sosyal çalışmacının kadının içinde bulunduğu sosyal ağları görüp destek alabileceği, şiddetten uzaklaşmak için gidebileceği, kapısını çalabileceği kişileri de görmesi ve bunları göstermesi önemlidir. Dayanışma merkezinde verilen desteğin belli bir süresi yoktur. Ama kadınlarla birlikte çizilen yol haritasında belirlenen hedeflere ulaşıldıktan sonra artık destek sonlandırılabilir. Desteği sonlandırırken mutlaka bundan sonrasına dair planının ne olduğu ve ne zaman isterse tekrar destek almak için başvuruda bulunabileceği kadınla paylaşılmalıdır. Kadınların sığınağa gitmeksizin destek alabilecekleri, kadın dayanışmasıyla güçlenecekleri kadın dayanışma merkezlerinin varlığı önemli. Bu yüzden hepimizin şiddetten uzaklaşmak için ortak ihtiyacı olan kadın dayanışmasına erişebilmek için daha fazla kadın dayanışma merkezinin açılması gerekiyor.